Oğlum, aha geliyorlar.
Aha araba var karşıda.
Aynen aynen.
Yedi dayı.
Çıktı arabadan, arabadan çıktı.
Yedirdim. Yedirdim. Ha siktir be. Ha siktir.
Aha indirdim. Birini indirdim. Gel artık. Caner gebercen gel.
Hocam adamlar geldi. Gelemiyorum şu an.
Lan lan arkadan sıkıyor.
Arka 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 arka. Musti düştün.
Hani oğlum şey yok.
Aman yarabbi.
Oğlum bir tane daha şey atmam lazım.
Caner, Caner olduğumuz yere gel. Caner duvar at bu tarafa. Caner önümüze duvar at.
Geldim, geldim.
Önümüze duvar at. Lan öbür tarafa, öbür tarafa. Lan öbür tarafa duvar at Caner.
Arkaya sıkıyorum ben.
Oğlum kaldırın artık biriniz. Heh.
Tamam Caner kaldır.
Caner yapıştır kanka.
Caner.
Caner beni kaldır artık.
Kaldırıyorum.
<laughs> Allah razı olsun.
Ya sıçayım arkadan önden nereden geliyor bu kadar ya?
Evet ya.
Aha tamam. Tamam. Karşıdaki adamları aldım.
Benim bir loot yapmam, onları lootlamam lazım ya.
Oğlum biri geldi lan. Oğlum biri. Adamın canı az. Canı az. Can kap solda da var.
Bayılttım, bayılttım geleni.
Musti arkanda, arkanda, arkanda.
Soldan geldi. Süpersin lan.
Aslan be.
Ehbap geldim.
Oğlum canıma bakın.
Yere.
Tamam yeter.
Oha. Lan soldan geldi. Adamı gördüm.
İşaretle.
Kanka işaret atana kadar ölür müyüm bilmiyorum ama.
Marked a location. Marked location.
Ha gördüm. Bence daha iyi görüş alacağımız ve daha korunaklı olacağımız bir yere gitmeliyiz.
Sen şu yavşak nereden sıkıyor?
Mesela şu
Ben onu bir alayım ya.
abi o evin yanında da işte o adamı göremiyoruz buradan ya. Bence devam edin.
Bayılttım.
Lan derken.
İki kişi varmış lan burada.
Bu nasıl bir göt etmektir ya? Tepeye doğru çıkarsam eğer buradan güzel şeyler yapabilirim diye düşünüyorum. Nerede bu?
Ya bu alan sert vuracak çünkü. Aşağıda kulübenin orada.
Aynen.
Aynen şurada adam şu an.
Marked a location. Marked a location.
Aynen. Doğru dedi.
Bir yerden yedim, yiyorum.
Bayılttım birini. Kanka 13 saniye kaldı. Bir gelsenize.
Sen koş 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 devam et. Ben ayarlayacağım. Ona çok gaddarca bir planım var. Onun için çok gaddar bir planım var demiştim.
Süpersin. Tamam, nereden yatırdın onu?
Kanka bu adamlar sollu gitmiş herhalde ya. Çık. Gördüm adamı.
Aha gördüm ben de. Ha bu benim yatırdığım işte.
Hangarın içinde. Ya 8 dedim, ikinci bir takım gelmesin. Şu yatırdığını alıyorum ben senin.
Al al. Ya o sisi kim attı oraya? Ben onu merak ediyorum ya.
Onlar attı, yaklaşmaya çalıştı o bebe. Dayı git ya.
Musti eğer yeleğin varsa yeleği ben alabilirim.
Tamam yeleği alırsın yavrum. Ben AVM mermisi falan bulabilirsem alacağım.
Hı, tamam.
Burada kimse olmadığından emin miyiz?
Evet ya aşağıdan mermiler geliyor hep. Mermi sesleri hep aşağıda.
Yok artık ya. Sende ne can varmış anasını sattım. Bayılttım. Çözemiyoruz ya. Şu taşın arkasında adam var. Öldürdüm. Artık yok.
Son 4. Ha, son 5.
Ehbap. Bak koşuyor.
Marked a location.
Bu sisin olduğu yer mi?
Marked a location.
Taşın orada. Gitti.
Bu sisin orası ne ayak? Burası.
Marked a location. Marked a location.
Kanka onu arkadaşını kurtarmaya geliyordu da ya aldım arkadaşını ya.
Tamam okey. Hop de.
Eyvah eyvah. Abi bir duvar at.
Musti.
Bir duvar at Cankat.
Gel yanıma.
Arkamıza at. Solumuza at. Kanka solumuza at. Ateş gelen yerden at. Heh. Bir daha geliyor. Bir daha geliyor. Karşıda karşıda. Son adam karşıda.
Evet gördüm gördüm gördüm.
Drop'a koşuyor. Drop'a. Ha siktir.
Vurdum.
Vuramadım ben.
O dropta alabileceği bir şey yok onun, merak etme.
Epa biraz yakın duralım ona. Nerede? İkisini biz aldık. İki adamlar kaldı işte. İkisi de orada. Bayılttım. Duvar attı bir daha.
Ona ne oldu lan?
Taşın üstüne çıktı.
Adam yandı amına koyayım.
Alevli mermi yolluyorum ben.
<laughs>
Kaldırdım bizim Caner'i birader.
Yo Caner ölmüş oğlum.
Öldü mü? Adam soldan çıkıyor. Cankat kesiyorsun değil mi dayı?
Evet evet görüyorum ben o adamı. Musti sol taraftan taciz et ki sağ taraftan çıksın ben indireyim. Ya da aynı şekilde işte. Soldan çıkarsa da sen indirirsin.
Amına koyayım. Şeyleri çözülsün diye şey yaptım.
Bayılttım birini.
Ben basıyorum abi.
Bas Musti. Hop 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 hop. Musti bas, ben AVM ile kesiyorum.
Sağdakine bir bak. Kes. Çıkarsa bana söylesene. Sağdaki duvara geçti.
Aynen görüyorum ben onları da oğlum, yaklaşamıyorum.
Soldan size çıkacak. Sağdaki duvara bir bak. Soldan size çıkacak.
Adam benim nerede olduğumu biliyor baba, ben yaklaşamıyorum.
Adamda da AVM var bu arada. Onda da AVM var.
Abi nasıl vurmaz lan o?
Kanka sisin içinde.
Acaba arabaya falan mı geliyor oğlum?
Sisin içinde değil oğlum o. Duvarın arkasında burada.
Oraya geldi. Çok manyak bir deneme yapacağım. Alan geliyor. Ben alana muhtemelen ölürüm. Adamlar koşana kadar. Sağlı sollu geliyorlar bak.
Musti keleşi al eline, keleşi.
Anasını avradını.
Aynen.
Sen kimsin lan?